Sakın gece kapıyı açık bırakma, pencereyi de. Işıkları söndürmeden yatma. Rüya görürsen sabah not al dedi. Tamam emmi, çok teşekkür ederim dedim ve içeriye girdim. Gözlerimi kapatmıştım ki bir ses, tırnakla tahtaya çiziliyormuş gibi uzun tiz bir sesti. Hemen yataktan doğruldum. Ses koridordan geliyordu. Odamın kapısı da açıktı. Koridora baktığımda ses tekrar geldi. O ses bana gerçek adımla seslendi. Çok şaşırdım ve korktum. Çünkü gerçek adımı kimseye söylememiştim. O korkuyla yatağıma girdim. Kapımı kilitleyip bildiğim bütün duaları okuyarak yattım. Uyudum mu? Hayır. Sabah ezanına kadar sesler kesilmedi. Ezandan sonra uyumuşum. Yine kapı sesiyle uyandım. Cuma günleri yepyeni korku hikayeleri sizi bekliyor. Sırlarla dolu bir dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Devamını dinlemek için kanalımıza abone olun ve korku dolu anları kaçırmayın.